Arkadaşlar hepinize merhaba, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle Casperpad ön satışı ile ilgili detayları paylaşacağım. Birçok detay artık belli oldu. Nasıl davranmalıyız, nelere dikkat etmeliyiz, bizim için avantajlar, dezavantajlar neler, riskler neler, onlar üzerinden konuşacağız. Öncelikle şunu söyleyelim, daha önce kanalımda Casper'la ilgili beklentileri anlattığım bir video paylaşmıştım. Eğer bu videoyu görmediyseniz lütfen bunu da inceleyin. Casper'la ilgili bir fikriniz oluşsun. Ayrıca casperpad ön satışla ilgili de bir video paylaşmıştım. Gelecekle ilgili beklentilerimi anlatmıştım. Eğer izlemediyseniz lütfen bu videoyu da izleyin. Çünkü bu videoda özellikle Casper'ların nasıl stake edilebileceği, nasıl unstake edilebileceği, diğer borsalardan nasıl Casper'ı Casper Live Network'üne gönderebileceğiniz ya da unstake ettiğiniz Casper'ları nasıl borsaya tekrar geriye gönderebileceğinizi detaylı olarak göstermiştim. Bu videoları açıklama kısmında sizlerle zaten paylaşacağım. Lütfen eğer bilginiz bu konularda tam değilse bu videolara da göz atın arkadaşlar. Casperpad'in yaptığı duyuruya göre KYC'ler başladı. Peki bizi neler bekliyor? Bir önceki videomuzda demiştik ki bu KYC süreçleri, tier sistemleri, kimin ne kadar alabileceği ile ilgili durumlar belli değil. Bunlar belli olduğu zaman sizlerle paylaşacağım. Şimdi bunlar belli oldu ve şöyle de bir hazırlık yaptım. Bunların üzerinden tek tek madde madde gidelim. Biliyorsunuz Casperpad'in ön satışına katılmak için elimizdeki Casper coinlerini Casper Live üzerinde Casper Network ağına stake etmemiz gerekiyordu. Bunu bir önceki videomda anlatmıştım. O yüzden burayı tekrardan anlatmayacağım. Burada en çok gelen sorulardan biri, ben orada 2-3 tane ayrı validatörde stake ettim. Böyle de kabul olur mu şeklindeydi. Tabii ki de olur. Onu da şöyle göstereyim size. Sizin kaç tane validatörde burada kullandığınız önemli değil. Burada cüzdanınızda totalde Casper'ı stake ettiğiniz miktar önemli. Bu 3000 ve üzerindeyse bu kabul olur arkadaşlar. Yine burada gelen sorulardan bir tanesi CoinList veya diğer borsalarda hali hazırda stake ettiğim coinlerim vardı. Bunlar bize bir ön satış hakkı tanır mı şeklindeydi. Hayır arkadaşlar, sadece Casper Live üzerinde stake edilen coinlerle ön satış hakkı kazanılacak. Onu da söylemiş olalım. Ön satışa katılabilmek için şart neydi? En az 3000 Casper, maksimumda 150.000 Casper stake etmeniz gerekiyordu. Burada önemli olan nokta şuydu. Ne kadar çok stake ederseniz ön alım hakkınız o kadar çok olacak. Biraz sonra tier'lerde onları sizinle konuşacağım. 6 Aralık'ta KYC sistemin açıldığı söylendi. Biraz sonra oraya da değineceğim nasıl KYC'yi doğrulayabileceğinizi. 9 Aralık gün sonuna kadar KYC'lerinizi doğrulamak için süreniz olacak. Yani 9 Aralık gün sonuna kadar da stake işlemini yaparak KYC'nizi doğrulayabilirsiniz. KYC doğrularken kimlik, selfie, elinizde tuttuğunuz bir kimlikle yine selfie Casper cüzdan adresiniz, public adresiniz, EVM cüzdan adresiniz, MetaMask ya da Trust Wallet adresinizi kopyalamanız gerekecek. Onları söyleyeceğim. KYC sürecinde kilitli olan Casper'lar 9 Aralık gün sonuna kadar bir yere transfer edilemiyor olacak. Stake kriterlerini karşılayan ve KYC'yi geçen tüm başarılı başvuru sahipleri 9 Aralık gün bitiminde anlık görüntü alınacak ve bu görüntüye göre de sizin alabileceğiniz pay belli olacak. Burada piyango usulü yok arkadaşlar. Katılan herkes alabilecek ama daha yüksek oranda stake eden daha yüksek alacak tabii ki. Onu biraz sonra sizinle paylaşacağım. Devam edelim. Casperpad ön satış işlemi Casperpad'in kendi sitesi üzerinde olacak. USDC Ethereum ağı üzerinden ya da BUSDC BSC ağı üzerinden alabileceksiniz. Burada tabii ki size kesinlikle BUSD'yi öneriyorum. Çünkü neden? Burada komisyon ücreti çok çok daha düşük olacaktır. Yeri geldiği zaman orayı da size göstereceğim nasıl yapacağınızı. Ön satış fiyatı 0.008 dolar olacak arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken konu şu. Ön satıştan aldığınız Casperpad tokenlarınız 5 ay süreyle kilitli kalacak. %5'i açık olacak. Örneğin 100 tane Casperpad token almaya hak kazandınız. 5 tanesi açık olacak. Hemen alım satım yapabiliyor olacaksınız. Ama geri kalan 95 tanesi 5 ay süreyle kilitli kalacak. Casperpad token ile ilgili de bilgiler verelim. Maksimum adet 500 milyon adet olacak arkadaşlar. Şurada gördüğünüz şekilde. Ve 50 milyon adet ön satışta satışa konu olacak. 3000 ve üzerinde Casper Coin stake etmiş olan herkese aslında elinde tuttuğu coin oranına göre Casper Pet'ler dağıtılacak. Şimdi orayı daha detaylı söyleyeceğim. Söylemiştik tiers'ler belli oldu diye. Burada da 6 tane kademe var. 3 ile 10.000 arası birinci, 10 ile 30.000 arası ikinci kademe, 30 ile 60.000 arası üçüncü kademe, dördüncü kademe 60 ve 100.000 arası, 5. kademe %149.000, 6. kademede 150.000 ve üzeri olarak belirlenmiş. Bunları bir de şöyle yazı olarak buraya ekledim. Gördüğünüz gibi ilk 3 kademede ayrıca sosyal medya görevleri tanımlanacak arkadaşlar. Bunları da yapmanız gerekecek. Bunlar da daha sonra bizimle paylaşılacak. Takip etmeniz gereken, likelamanız gereken, retweet etmeniz gereken görevler tanımlanacak. Bunları da yapıyor olmanız gerekecek. Ve şimdi de tier havuz paylarına bir bakalım arkadaşlar. 6 tane kademe var demiştik ve bu kademelerin havuz büyüklükleri de 5, 7,5, 10, 15, 27,5 ve 35 şeklinde ayrılmış. Burada yine parası çok olan yine daha yüksek şekilde faydalanıyor gördüğünüz gibi maalesef. Bu pek hoşuma gitmedi açıkçası. Neden? Tier 1'de yani kademe 1'de havuzun 50 milyon adetin sadece %5'i ayrılmış. Ne demek bu? 3000 ile 10.000 arasında Casper stake edenler bu havuza dahil olacak ve buradaki herkes 2,5 milyon adet Casperpad token'ı kendi paylarına nispeten bölüşecekler. Bu anlamda herkese az miktarda Casperpad token düşeceğini düşünüyorum. Bununla birlikte %35 ayrılmış 6. kademeye, yani 150.000 Casper stake edenler bu havuzun içinde olacaklar ve burada kaç kişi varsa ellerindeki Casper miktarına göre de 17,5 milyon adetlik Casper Pet token'ını kendi aralarında bölüşecekler. Bu da parası olanın biraz daha fazla faydalanacağı bir sistem olmuş maalesef. %5'i TG'de elimizde olacak. Hemen cüzdanımıza gelecek. Geri kalan %95'i 5 ay boyunca kilitli kalacak diye söylemiştik. Ayrıca bu ön satışa katılanlara airdrop hakkı tanınacak. Bu airdroplarla ilgili ayrıca bir bilgilendirme gelecek. Burası çok önemli. Kilitli olan Casper Pet tokenları tier'ler için kullanılamayacak. Yani ne demek istiyor? Casperpad tokenlarını aldık. Cüzdanımıza kilitlendi. Diyelim ki önümüzdeki dönemde Casper Network üzerinde herhangi bir token'ın ön satışı yapılacak. Elimizde kilitli olan bu Casper Pet'lerle katılamıyor olacağız. Tier sistemine dahil olmuyor olacak. Orada yeni Casper Pet alınması gerekecek. 5 ay sonra yapılacak olan elimizdeki Casper Pet'lerin kilidi açıldıktan sonra bunlarla da tier sistemine dahil olabileceğiz. Burayı da lütfen gözden kaçırmayın değerli arkadaşlar. Açıkçası bu da pek hoşuma gitmedi. Yani şimdi alıyoruz, 5 ay boyunca bunu sadece beklememiz gerekecek. Casper Pet Token'ın fiyatı artacaktır. Oradan da bir kar elde edeceğiz ama biz aynı zamanda bunlarla ön satışlara da girebiliriz diye düşünmüştük. O da olamayacak gibi görünüyor maalesef. Şimdi Casper Pet'in sayfasındayım. Aslında burada da KYC linki çalışıyordu. Herhalde bir sorun oldu. Bakıma almışlar. Yakında gelecek şeklinde bir uyarı veriyor. Ancak ben size Medium sayfalarında duyurdukları görsel üzerinden anlatayım ki tekrar tekrar her konu için ayrı ayrı video çekemiyorum. En azından bu şekilde olduğunu sizlerle paylaşayım. Az önce gösterdiğim Casper Pet'in ana sayfasında KYC doğrulamaya geldiğiniz zaman karşınıza böyle bir ekran gelecek arkadaşlar. Bu ekranda yapmanız gereken burada Mr., Mrs., erkek ya da kadın olduğunuzu belli edeceksiniz. Ad, soyadı giriyorsunuz. Ülkenizi seçiyorsunuz. Doğum tarihi, uzman olduğunuz bir konu. Ben buraya influencer yazacağım mesela. Company name'e bir şey yazmanıza gerek yok. Telefon numaranızı ve e-mail adresinizi buraya yazıyorsunuz ve go to next diyerek ilerliyorsunuz. Sonraki gelen sayfada adresinizi lütfen elinizdeki bir fatura ile uyumlu bir adres yazın. Yarın öbür gün tekrar bir doğrulama isterlerse, üzerine bir fatura gönderin falan derlerse o zaman burayla eşleşiyor olsun en azından. Şu anda öyle bir şey istemiyorlar ama ben genelde öyle yapıyorum garanti olması için. Şehir, posta kodu ve ülkeyi tekrar buradan seçerek go to next diyoruz. Burası önemli. Burada ne yapmanız gerektiğini söyleyeyim. Bu sayfada EVM Wallet dediği ya MetaMask cüzdan adresinizi ya da Trust Wallet cüzdan adresinizi yapıştırmanız gerekiyor. Şöyle gösterelim. Örneğin ben buradaki cüzdan adresimi MetaMask'tan alıp buraya yapıştıracağım. Casper Wallet dediği o da burada Casper Live üzerine geldiğiniz zaman şuradaki cüzdanınızın üzerine tıkladığınız zaman Copy Public Key diyebilirsiniz Ya da şuradaki public key dediği alandan şuradaki alanı kopyalayarak ilgili alana yapıştırmanız gerekiyor. Şurada selfie diyor gördüğünüz gibi ve şurada da doküman. Kimlik kartınızın bir resmini yüklemeniz gerekiyor buraya. Okunaklı ve düzgün olduğuna lütfen emin olun. Selfie'de elinizde tuttuğunuz kimlik kartı ve yüzünüz görünecek şekilde bir selfie ile buraya da onu yüklemeniz gerekiyor ve gönder tuşuna basmanız yeterli. Onlar daha sonra bunu doğrulayacaklar. Şu anda dediğim gibi coming soon diyor. Yani yakında açılacak. Herhalde bir sorun oldu, bir bakım oldu. O anlamda burayı bu şekilde anlatmış olalım. Hazır yeri gelmişken Casperpad ön satışı Casperpad'in kendi sitesi üzerinde olacak. O zaman şuradan Connect Wallet dediğimiz zaman hesabımızda BUSD alalım demiştik hatırlarsanız. Buraya MetaMask'ımızı bağlayacağız ve şu anda ben tıkladığım zaman yakında diyor gördüğünüz gibi. Daha hazır değil. MetaMask cüzdanımızda burada ne hazırlamamız lazım? Belli bir miktar çok küçük de olsa BNB olması lazım. Neden? Çünkü BSC üzerinde tüm işlemlerde gaz fee ücretleri BNB olarak ödeniyor. Aman diyeyim, belli bir miktar BNB hesabınızda olsun. Yani 10 dolarlık 5 dolarlık bir BNB fazlasıyla işinizi görecektir. Ayrıca burada ne olması lazım? BUSD. Yani atıyorum 100 dolarlık 50 dolarlık BUSD'yi de hazırlayabilirsiniz burada. Bu şekilde işlemlerinizi hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Eğer coin alım satımı ile alakalı, BSC'de coin alım satımı ile alakalı kafanıza soru işareti varsa daha önce PancakeSwap'tan nasıl coin alınır, nasıl satılır bunlarla ilgili detaylı bir video hazırlamıştım. Birçok arkadaşımın çok işine yaradığını çok mutlulukla görüyorum. O videoyu da aşağıda açıklamalarda sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Öncelikle o videoyu da bir izleyin. En azından kafanızdaki tüm soru işaretlerini de bu sayede gidermiş olursunuz. Aşağıda sizlerle Casperpad'in global Telegram sayfasını ve Casperpad'in Türkiye sayfasını da paylaşacağım arkadaşlar. Oradaki arkadaşlar, Türkiye sayfasındaki arkadaşlar da çok yardımcı oluyorlar. Gördüm. Oraya da girdim. Zaten bu bilgilerin birçoğunu oradan aldım. Onların da ellerine kollarına sağlık diyelim. Başarılar dileyelim. Şimdi ben birkaç konuyla ilgili de dikkatinizi çekmek istiyorum. Nedir bu konulardan bazıları? Öncelikle Casperpad, elimizdeki Casper Pad'ler geleceğe yönelik bir yatırım. Ayrıca elimizde tuttuğumuz Casper Pad'lerle bundan sonra Casper Network ağı üzerinde olacak ön satışlara katılım şansı yakalayabileceğiz. Bu anlamda Casperpad'in iyi getiri sağlayacağını düşünüyorum. Bunun yanında biliyorsunuz buraya Casper Coin stake etmiştik. Birçok kişi de Casper Pad'i alabilmek için Casper Coin'lerini buraya stake etmişti. Benim bildiğim 400 milyon üzerinde stake işlemi oldu. 9 Aralık'a kadar da artacaktır. 600-700 milyon adet Casper burada stake işleminde olacak. Ancak 9 Aralık'tan sonra artık Casper'la bu sistemin işi kalmıyor. Yani ön satışlara girmek için Casper'a değil Casper Pet'e ihtiyaç olacak. O anlamda çoğu Casper'larını satma eğiliminde olabilir. Bu da Casper'ın şu anki fiyatını aşağıya doğru baskılayabilir. Uzun vadeciler için bir şey demiyorum. Zaten burada stake ettim. Burada yıllık getirisi gelir. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Ancak yüksek maliyetli olan arkadaşlar için de kısa dönemli de olsa Casper'ın fiyatının 9 Aralık'tan sonra belli bir miktar aşağıya baskılanmasını beklediğimi sizlerle paylaşıyorum. Bu olur olmaz ama olması yüksek ihtimal diye görüyorum. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Son olarak Casper'ın fiyatına da bir bakalım. Şu anda 18.42 gösteriyor Casper'ın fiyatını. Şöyle gün içinde bir dalgalanma oldu ve yukarıya doğru tekrar bir toparlanma oldu gördüğünüz gibi. Umarım da daha da yukarıya çıkar. Ancak ben kendi fikrimi sizinle paylaşıyorum. Yine söylüyorum, burada anlattığım hiçbir şey asla yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Elimden geldiği kadar sizlerden gelen sorulara en iyi şekilde, en açıklayıcı şekilde yanıt vermek istiyorum. En azından neye, nasıl yatırım yaptığınızı bilin. Artılarını, eksilerini siz kendiniz teraziye koyun. Ben bu riski alıyorum ya da bu süreleri beklerim diyorsanız bunu yapabilirsiniz. Ya da sadece bu havayla birlikte Casper'ın artışından faydalanıp borsa üzerinde ben bunun satışını yaparım, daha da fazla beklemem diyebilirsiniz. Buraları tamamen sizin inisiyatifinizde. Ben kendi fikirlerimi daha önceki videolarımda uzun vadeli fikirlerimi paylaşmıştım. Yine merak eden arkadaşlarım buradan bu videolara bakabilirler. Peki arkadaşlar, benim bu konuyla ilgili anlatmak istediklerim aslında bunlardı. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.